Evet, Türkiye yerel seçimlere hazırlanıyor. 31 Mart mahalli idare seçimlerine artık sayılı günler kaldı. Cumhur İttifakı'nda da seçim hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. YSK'ya son listeler teslim edildi. Kesin aday listeleri artık YSK'da ve AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi de çalışmalarına genel merkezde devam ediyor. Bizler de bugün yayın konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Hukuk ve Seçim İşleri Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız'la hem gündemi değerlendireceğiz hem de seçime giden süreçte çalışmaları ele alacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Yeni yeni televizyonda hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızın bu TVNet'te de devamını dilerim. Buyurun.
Efendim, dün YSK'ya listeler teslim edildi. Artık kesin aday listeleri YSK'da. Kaç seçim bölgesinde Milliyetçi Hareket Partisi seçime girecek? AK Parti ile yapılan işbirliklerine ilişkin rakamsal detaylar nelerdir?
Tabii. Şimdi büyük bir hazırlık döneminden sonra AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bir 15 toplantı yaptık. Türkiye'nin tüm il, ilçeler, büyük şehirleri masaya yatırıp nerelerde işbirliği yap, nerelerde müstakil gireceğimize karar verdik. Çok büyük bir uyum içerisinde. Bildiğiniz gibi ülkemizde 30 tane büyük şehir vardır. İki büyük şehirde Milliyetçi Hareket Partisi, 28 büyük şehirde de AK Parti listelerinden seçime katılmaya karar verdik. Şimdi bunun yanında tabii 51 il, büyük şehrin dışındaki 51 ilde de 27 ilde Milliyetçi Hareket Partisi, 24 ilde de AK Parti listeleri yani müstakil olarak girildi. Bu arada 5 ilde de Milliyetçi Hareket Partisi listesinden AK Parti arkadaşlarla işbirliği yaptık. Yani toplam 817 yerde müstakil olarak Milliyetçi Hareket Partisi seçimlere katıldı. Liderimizin talimatıyla 20'sini beklemeden, yani dünü beklemeden 16'sından itibaren en son 19'unda AK Parti'den beklediğimiz arkadaşların isimlerinden dolayı 19'u sabahı biz tamamlamıştık. Sonra kitabı gelişmeler hep görüyoruz. Bazıları işte hani tam böyle saat 17'ye bir kala ya da 17'yi 5 geçe gidip yani bir oyun tezgahlamaya çalışıyorlar ama yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve terör örgütü uzantısı DEM'in yaptıkları belli. Yani biz müstakil falan gireceğiz dediler ama Kandil'den gelen talimat onları bağladı ve yani en büyük şehrimiz İstanbul'da işbirliği yapıyorlar. İki ilçede AK Parti, yani Atatürk'ün kurduğu parti, Kandil'den gelen talimatla tayin etmiş olduğu iki ilçe başkanını geri çekiyor. Yerine örgütün istediği adayları ikame ediyorlar. Yani bu Artık işbirliği bu kadar alenileşir. Yani bunu artık efendim yalanlamaları falan da mümkün değil. Belli iş artık. Yani CHP'nin içine dem kaçtı. Çok açık olarak kaçtı yani.
Efendim CHP Genel Başkanı Özgür Özel de geçtiğimiz günlerde DEM Parti ile görüşmelerin büyük bir cesaret olduğunu söyledi. Aslında yapılan işbirliğini de açıkça ifade etmiş oldu.
Yani sadece yani dışarıdaki seçim görüşmeleri değil, parlamentoda işbirliğini biz görüyoruz zaten. Yani bu Türk ordusunun sınır ötesi harekatından tutun da tezkerelere kadar büyük işbirliği yaptılar. Birbiriyle aynı oldu. Yani ilerideki günlerde belki bir birleşme kararı bile alabilirler. Yani bildiğimiz yani devleti korumakta yani görev yapmış olan Atatürk'ün kurduğu parti olmaktan çıktı. Tüm milli politikalardan vazgeçti hatta. Yani milli düşünen, yerli düşünen insanları da o kadroları da partiden uzaklaştırdı.
Efendim Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçime giden süreçte sahada yürüteceğiniz çalışmalar var mı? MHP lideri de iki büyük şehirde miting yapmıştı. İlerleyen günlerde yine böyle çalışmalar olacak.
Bizim arkadaşlarımız yani teşkilat başkanımızın günlük programlar sunmasıyla arkadaşlarımız sabah namazından itibaren gece yarılarına kadar en son komşu ziyaretleriyle günlük yani neredeyse 18 saat çalışma yapıyorlar. Bu çalışmaları önümüzdeki günlerde hız vereceğiz. Yani İstanbul ve Ankara tabii çok önemli bu neredeyse İstanbul seçimleri ve Ankara seçimleri gibi anılmaya başladı. İnşallah İstanbul'u bu hoyrat ellerden, bu talandan, yalandan, yağmadan kurtaracağız diye düşünüyorum. Yani bizim İstanbul'da da bildiğiniz gibi Silivri ve Beşiktaş'ta Milliyetçi Hareket Partisi listelerinden seçime katılıyor. Orada da arkadaşlarımız gününden önce listeleri verdi. Yani fermuar sistemi diyeyim, yani siz sormadan söyleyebilirim. Belediye meclislerinde fermuar sistemi uygulandı. Tam bir adalet içerisinde işleri yürütüyoruz. Yani zaten Cumhur İttifakı, yani biliyorsunuz yerelde ittifak olmuyor ama bir seçim işbirliği var. Bizim AK Parti ile yaptığımız ittifak bir alver ittifakı değildir. Türkiye'ye yönelmiş iç ve dış hasmane şeylere, noktalara ve odaklara karşı milli ve ahlaki bir duruş, tarihi bir birlikteliktir. Bu devam edecektir diye. Yani.
Efendim, muhalefete de değinmek istiyorum. Aslında CHP'de önce adaylar belirlenirken krizler yaşandı. Ardından adaylar belirlendi. Bu kez aday gösterilmeyenler kriz çıkardı. İstifalar da peşi sıra geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi mesela Hatay'da çok enteresan şeyler oldu. Aday tanıtımında Hatay'da fiilen halen görevli olan belediye başkanlarını, CHP'li belediye başkanını aday tanıtım toplantısına çağırmadılar. Daha doğrusu Ankara'ya çağırdılar, toplantıya katılmasını önlediler. Karşılıklı restleşmeler oldu. Sonunda Özgür Özel bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne liderlik yapamayacağını yani her hareketiyle gösteriyor. Sonunda pes etti. Yani dayanamıyor zaten. Yani bu Cumhuriyet Halk Partileri ilgilendirir ama neticede bir ana muhalefet partisi görevini üstleniyor. Özgür Bey'den genel başkan olmadı. Tutmadı yani. O maya tutmadı. Evet, bu da tabii Cumhuriyet Halk Partilerinin ve yapılacak olan kongrede delegelerin dikkatine ancak sunulabilir. Bizim yapacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne eski şeylerine, umdelerine geri dönmesini söylemektir. Ama bu gidişle ortada bildiğimiz yani yüzyıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi kalmayacaktır. Yani Kandil talimatlarının birebir yerine getirildiği bir örgüt haline gelmiştir maalesef. Bundan üzüntü duyuyoruz biz tabii.
Efendim, eklemek istediğiniz başka?
Yani bu seçimler önemli tabii. Yani Cumhur İttifakı olarak biz Türkiye'de uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tüm kurum ve kurallarıyla uygulanmaya başlandı. Ancak eksiklerimiz var. Başta bir anayasa değişikliği, yani başkanlık sistemine uygun bir anayasa değişikliği, mecliste de bir iç tüzük değişikliği şart. Bu inkıtaya uğramamalıdır. Biz biliyoruz ki herhangi bir zafiyette İstanbul, Ankara, yani büyük illerde eğer muhalefet bir başarı kazanırsa bunu hükümete karşı bir güven oyu şekline getirecek ve 1 Nisan 2 Nisan'dan itibaren erken seçim yaygarası koparacaklardır. Türk milleti bütün oyunları görmüştür. Buna müsaade etmeyecektir diyorum. Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim katkılarınız için. Evet, Cumhur İttifakı yerel seçim hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor. 31 Mart mahalli idareler seçimlerine artık sayılı günler kala YSK'ya resmi ve kesin listeler teslim edildi ve Milliyetçi Hareket Partisi de hem genel merkezde hem de sahada yerel seçim çalışmalarına devam ediyor ve Milliyetçi Hareket Partisi hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'la gündeme ilişkin konuları değerlendirdik diyelim. Şimdilik sözü siyasetin başkenti Ankara'dan İstanbul'a bırakalım.
Evet, Cumhur İttifakı'nın seçim çalışmalarına dair ayrıntıları Rana İdil Özdoğan konuğuyla değerlendirdi.